Çevre dostu kent. İzmit için tasarruf ne kadar önemliyse, geleceğimiz için geri dönüşüm de bir o kadar önemli. Geri dönüşüm ruhunu çocuklarımıza aşılamak için başlattığımız ve altıncı şubesini açtığımız Çocuk Ödül Market projesiyle şimdiye kadar otuz beş ton geri dönüştürülebilir atık toplandı. Çocuklarımız hem atıkları geri dönüştürdü hem de güzel hediyeler kazandı. Çocuk Ödül Market Projesi, I C L E I Sürdürülebilir Kentler Birliği'nin ilham alınması gereken projelerine dahil edildiğinde ne kadar doğru yaptığımızı bir kez daha görmüş olduk. Atıkları çöpe atmak yerine geri dönüşüme kazandırmak ve ekonomiye katkı sağlamak artık parmaklarınızın ucunda. Cep telefonlarına indirilebilen Çınar Atık uygulamasıyla halkımız bundan böyle kentlerine en yakın bin dört yüz yetmiş beş farklı geri dönüşüm noktasını görebiliyor. Gerçekleştirdiğimiz bu projelerle birlikte AGİT tarafından fark yaratan belediye ödülüne layık görüldük.
Gülümse İzmit, gülümse.